Yıl 1919. Osmanlı Devleti artık yok olmanın eşiğinde. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmış, Anadolu'nun dört bir yanı işgal altındaydı. İstanbul'da İngiliz donanması demirlemiş. Anadolu'da isyanlar patlak vermiş. Halk korku ve umutsuzluk içindeydi. Ve işte bu karanlık tabloda bir isim öne çıktı. Mustafa Kemal Paşa. Paşa 9. Ordu müfettişi olarak görevlendirildi. Ancak bu görev aslında bir gözetim göreviydi. Beklenti Anadolu'daki direnişleri bastırmasıydı. Ama Mustafa Kemal'in aklında bambaşka bir plan vardı. Milleti uyandırmak, örgütlemek ve bağımsızlık mücadelesini başlatmak. 16 Mayıs 1919. Mustafa Kemal Paşa, 18 yol arkadaşıyla birlikte Bandırma vapuruna bindi. Vapur İngiliz donanması tarafından takip ediliyordu. Yanında kimler vardı? Kurmay Başkanı Kazım Bey, Doktor Refik Saydam, Yaver Cevat Abbas, istihbaratçı Hüsrev Gerede. Hepsi bir bilinmeze doğru yola çıktı. Yol boyunca Karadeniz'de şiddetli fırtınalar yaşandı. Vapur defalarca batma tehlikesi geçirdi. Ama Mustafa Kemal Paşa kamarasında tek başına haritaların başında sabahlıyordu. Cevat Abbas anlatır. Paşa o gece hiç uyumadı. Bir milletin kaderini düşünüyordu. Çünkü o artık kararını vermişti. Ya istiklal ya ölüm. Bu söz yalnızca bir haykırış değil, bir milletin yeniden doğuşunun temeliydi. 19 Mayıs 1919 sabah saatleri. Bandırma vapuru Samsun kıyılarına ulaştı. Mustafa Kemal Paşa karaya ilk adımını attı. Ama bu sadece bir karaya çıkış değildi. Bu Türk milletinin ayağa kalkışıydı. Yıllar sonra Nutuk'ta şöyle diyecekti. 1919 yılı Mayıs'ın 19. günü Samsun'a çıktım. Genel durum ve görünüm şöyleydi. Ve bu cümleyle başlayan Nutuk yalnızca bir hatırat değil, Türk milletinin yeniden doğuş belgesidir. Samsun'dan sonra rotasını Havza'ya çevirdi, halkla görüştü. İlk genelge yayımlandı. Ardından Amasya'da söylediği o söz tarihe geçti. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu artık bir isyandı. Sessizlik sona ermiş, direniş başlamıştı. Ve bu direnişin adı Türk milletinin yeniden dirilişiydi. Sivas ve Erzurum kongreleri, her şehirden gelen temsilciler aynı sesle haykırdı. Ya istiklal ya ölüm. Ankara, Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Mustafa Kemal artık yalnız bir komutan değil, milletin vicdanıydı. Sakarya, Dumlupınar, Büyük Taarruz, Türk milleti süngüyle yazıya döktü inancını. Her karış toprak canla geri alındı. Her şehit bağımsızlığın bedelini yazdı toprağa. Ve zafer, Türk milleti yeniden doğmuştu. Cumhuriyet bu büyük direnişin adıydı ve 19 Mayıs artık yalnızca bir tarih değil,